Merhabalar arkadaşlar. Bugün size bedava üst almayı göstereceğim. Başlayalım. İlk başta almıştım zaten. Oyundan çıkınca zaten
Everything gone. I act a fool when I go and perform, but I'm trying. What the fuck is he doing? Act like a groupie around me, he drawing. I told him to. And I need me the dough. If I ain't get paid, I ain't doing the show. Shit, I'm finna.
Oyunun ismi bu.
I ain't covering a hoe, and that's just some shit you should know. But can
Varsa bekliyorum.
finna turn up, we finna get litty. Now we global, don't care about the city. He was talking, but then no talking. When we seen him walking, that shit, it got sticky. Two bros, two Glocks, that's 60. And I know they looking one gimme. The new whip is fast, you look on the ass, the words gon' spell out Hemi. He ran and tripped all over his shoelace. 762 to his mouth like toothpaste. See niggas still in the style, but you late. See niggas think that they fly, but you ain't. How you a rock star? Told him cause I got back from the cop car, sipping on walk hard. I heard them little songs, you not hard. Lying in raps, that shit is not art. Everything gone. I act a fool when I go and perform, but I'm trying.
Ha?
What the fuck is he doing? Act like a groupie around me, he drawing. I told him to.
Ha, oyuna girince bir de şunu veriyor.
And I need me the dough. If I ain't get paid, I ain't doing the show. Shit, I'm finna. I ain't covering a hoe, and that's just some shit you should know. But can pulled up, it was me and my mans. At the club and we ain't even dance. I can't tell you what happened, I don't do no capping. We left when we peed on our hands. You get one, not three, this ain't chance. How niggas broke, don't got no plan. And no, I don't listen to niggas, I don't wanna kick it with niggas, I'm not no fan. Rappers, actors, this ain't takers. We make niggas meet they makers. My plug, he from Indy. We got course, I cease to watch the Pacers. They know that I'm different. Niggas is running and still tripping. I'm still in it, and this year we finna kill niggas.
Şunu da
But can.
oyuna girince ilk bunu veriyor. Neyse şimdi ikinciye geçelim. İnşallah hızlı girer. Evet. Ben hepsini de aldım zaten. Ama size göstereceğim. Ben şunu birkaç saattir alamadım. Kaç saattir alamadım. Neyse boşver. Hadi başlayalım. Buradaki gizli merdiven, onu bitirmek lazım. İlk baştaki şuralarda. Aa, Bir yere bakmam lazım. Galiba siz bunların hepsinin altını araştırın. Bunun bir tane şu boynuzdan var. Onu kazanıyorsunuz. Tabii ki üstüne de basın. Hızlı olsaymış iyi. Hızlı olsam biraz daha iyi olacak. <gasps> Uçuyor. Tabii belirmesini bekleyeceğim. Abicim sen orada nasıl uçuyorsun da ben çıkamıyorum oraya? Heh, geldim. Aha düştüm ki. Herkes donmuş da ben donmamışım. Neyse rahat rahat gidelim. Abicim çok teşekkürler. Kaçma. Kaçma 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 diyorum. Aha bunlar beni itiyor diye. Bazen şuradan <laughs> tırmanabilirdim ama neyse. Uğraşmayak. Bitti. Abicim selamun aleyküm. Oh, korkuyorum şu an düşeceğim diye. Abicim lütfen çekilin ya. Ya hele. Bismillahirrahmanirrahim dersek daha da kolay gideceğiz. Anne. Korkuyorum ha. Bismillahirrahmanirrahim. Anne. Burada kenara atlamak gerekiyordu değil mi? Öyle hatırlıyorum. Abicim sen burada yukarıda kaldın. Ah kafamı çarptım. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Belirginleşmesini bekleyelim o zaman, öyle gidelim. Ne? Ne yapıyorsun abicim ya? Anam. Burada bekleyelim. Siz oraya mı çıktınız bile mi? Oh, oh. Bismillahirrahmanirrahim. Anne burada atlamak gerek. Abicim sen kaç saattir atlıyorsun? Anne korkuyorum abicim diye. Düştüm bile.
Adam çok küçük bu. Oo, çok güzel. Bitti. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha yukarı mı çekmek gerekiyor? Bismillah. Oh, doğru oldu. Ay o ne? Korkuyorum. Korkuyorum. Anam korkuyorum. Şimdilik birazcık sessiz olacağım. Korkuyorum. O kadar yol geldik lan. Allah geçiyor. Babacım selamun aleyküm. Ana şurası gözüküyormuş. Burada ne yapacağım? Bismillahirrahmanirrahim. <gasps> Evet doğru. Evet. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Burada biraz yukarı mı çıkacak? Ne olur ne olmaz zıplayayım yine de. Bismillah. Korkuyorum. Korkuyorum babu. Düşeceğim diye. O kadar zor geldim. Babam yine şarkı uydurdu.
Hep şarkıların babamda duyuyor.
Abone olmayı unutmasınlar, tamam mı? Aha geldik. Tam zamanında çıkarttı. Olsun, siz ona basın zaten. Oyunun ismi de bu. Oh dur, rahat gözük. Bassana. Heh, bu.
Oyunun ismi ne?
Roblox Innovation diye bir şey.
Baldi 4 Nala.
<laughs> Aa, şimdi de güzel bir yer. Oynuyoruz. Tabii size oyun şu kafamdaki şeyi veriyor bunu. Bir de ceketi verecek. Bundan veriyor bir de. Neyse.
Şimdi çanta almaya gidiyoruz. Bir de bedava tişört alma. Bitiyor. Bekliyoruz oyuna girmesini. <laughs> Tam bitirdim derken o görünmez merdivende error attı. <laughs> Wow. Wow. Gerçi burada bir tane hava durumu olması gerek.
Biliyor musun? Acayip.
Bizim zaten internette birazcık sorun var. İnternet ölmüş galiba. Bakmayak ona biz. Hadi başlayalım bas. Hadi başlayalım. Başlasana. Heh. Aui. Abone olmayı unutmayın, tamam mı? Yoksa babam kıyılır sizi. Dur birazcık yüklenmesini bekleyin. Bu arada ben niye böyle gidiyorum? Niye böyle? İnşallah atmaz. Atmadın değil mi? Atmadın. Şu sadece şu şeylere basmayı unutmayın. O kadar. Hepsine basın yeter. Bu kadar. Sonra da şuraya geliyorsunuz. Bakın kilidi açıldı diyor. Bakın.
Evet. Annesinin
Şimdi de şuraya gidiyoruz. Hadi yavrum be. Hacker gibi gidiyoruz. Bak burası da görünmez.
Bir sakınca yok tabii. Ne yapalım, ev arkadaşı.
Şuraya tıklıyorsunuz. Zaten neyse. Şimdi bu oyundan çıkıyorum ve ismini göstereceğim. Oyunun hepsini bitirince size bir tane bir şey göstereceğim. Çok güzel bir oyun. Hatta oynayabilirsiniz. Hadi. Arkadaşlar ben oyuna girince sizinle aranıza gireceğim. Duraklatıyorum, bay bay. Durun. Evet arkadaşlar şimdi giriyoruz. Evet. Yüklenmesini bekliyorum. Çok hızlı gidiyor şimdi.
Sıfır Robux'a Türk bayraklı bir tane bayrak aldım. Şapka aldım. Bunu aldım. Ne istedim var mı? Bakalım. Bakalım. Selamünaleyküm Türkiye. Burada. Ne olursa. Ne olursa burada. Büyük adamımız burada. Bu sıfır Robux'u gösteriyor zaten. Neyse boşver. Şunu alalım ya. Evet. Bunu zaten almıştık. Aa, bu çok tatlıymış ama almayacağım. İnşallah bunu Ağustos görür de inşallah alır ya. Biraz bir şeyler alır. Ha, bunlar var zaten. Koş yavrum koş koş. Tık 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 yap. Roblox arkadaşlar. Ah. Neyse bu oyundan da çıkıyoruz. İsmini göstereyim. Free Times Game. Böyle oyun. Şimdi de bu sürpriz oyuna gidiyoruz. İsmi şöyle. Güzel. Bu iyi. Arkadaşlar şu tipe bakın. Buradan bir şeyler falan yapabiliyorsunuz. Aa, çok tatlı.
Kelime etmeden.
Böyle yaptım şimdi. Konuşuyormuş gibi. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Neyse. Şimdi veda zamanı. İnşallah Ağustos görür. Goodbye. See you later. Kapa.